YKS'ye 101 gün kaldı. Bayağıdır video çekmiyordum. Özdebir sonuçlarımı soranlar olmuş yorumlarda. Onun için de video çekeyim dedim. Aynı zamanda MSÜ ile ilgili belki birkaç tavsiye veririm diye çekiyorum. Bu Özdebir TYT AYT'ye girdik. TYT'si yani rekor geldi. En yüksek Özdebir TYT netim. AYT'si de 75 net geldi. TYT'sinden de 113.75 geldi. Türkçeden işte iki yanlış var. Bir tanesi işte ne sorusu? Yani anlam, cümlede anlam sorusu. O doğru da yaparmışım. Biraz kötü gitmiş. Diğeri de paragraf sorusu. İki yanlış geldi. İlk kez bu kadar iyi geldi. Bu arada bunu da biraz MSÜ'nün çıkmış sorularını çözüyorum işte bir haftadır. O çıkmış MSÜ'leri çözünce etkisi olduğunu düşünüyorum. Ya, eğer çıkmışları mesela mezunsanız ve geçen sene çözdüyseniz de bence çözmelisiniz. Hatta işte yani diyelim ki eğer çıkmışları çözdüyseniz de ALES'lere falan bakabilirsiniz. Yani daha doğrusu ÖSYM'nin tarzı anlamak için tekrar çözebilirsiniz bence. Sosyalden bir tane din kültürü sorusu geldi. Bu da yani çok zor bir soruydu. Biraz paragraf sorusu gibiydi hatta. Matematikten bir tane bu soru yanlış geldi. Bakmadım. Muhtemelen işlem hatasıdır. Bir tane de fenden bu soru yanlış geldi. Bunda da işte K evresindeki hücrenin DNA sayısı L evresindeki bir çekirdeğin DNA sayısı eşittir diyordu. Ben çekirdeğin diyor diye hücreyi aldım. Hücrenin DNA sayısı bunun iki katıdır dedim ama çekirdeği dediğinden anlayı iki tane çekirdek var. Değişmiyormuş. Yani buradan işte bir tane yanlış geldi. Toplam 113.75 etti. AYT'den de fizik biraz kötü geldi. Fizikten iki yanlışım geldi. Kimyadan bu soru <laughs> kolay bir soruydu. Ben ama şey dedim, Z iken yani Z halinde buradayken ondan sonra 20 derece düşürüldüğünde hatta bunu MEB kitabından da baktım. Aşırı doymuş olabilir dedim. Aslında hangisi olabilir dese belki doğru kabul edebilir de doğrudur diye direkt dediğin anlayı yanlış herhalde. Çünkü hani bu gerçekten de burada fazla çözüp ondan sonra sıcaklığı azalttığında mesela çay örneği veriliyordu. Aşırı doymuş olabilir yani. Ben öyle düşünmüştüm ama yanlış geldi. Fazla detay düşünmüşüm. Bir tane bu soru yanlış geldi. Biraz kötü yanlış. Bir tane de bu soru yanlış geldi. Bunun gerçekten hakkımda yanlış yaptım. Burada kararlı yörüngelerde ışıma yapmadan dolandı diyor. Zaten yani ışıma yaptığından dolayı böyle bir tane çelişki vardı. Onu iş yapmamışım. Burada da sınav esnası yapamadım. Daha doğrusu ben kenar orta dikmeyi aşağıda burada çekmeye çalıştım. 20, şurada işte 20, 70, 90 üçgeni ama üstte bulmam lazımdı. Zaten işte hatta demiş AC ile BD E noktası kesiştiğine göre demiş. Ben de hatta onu anlamamıştım. Yani uzatmıştım. Burada kesişiyorlardı. Bunlar doğru olarak kabul ettim. Bu yanlış yani geldi bu soru. 65 olacaktı. 75 net geldi. Yani TYT'si iyi geldi. AYT'si de aslında önceki AYT'lerim gibi gelse bayağı yüksek gelirdi ama böyle de iyi gelecek muhtemelen.
Ondan sonra geriye kalan günde neler yaptığımdan bahsedeyim. Bu şey Aydın Yayınları'nın organik kimyası var. Aydın Yayınları'nın organik kimyasında soru bankasında şey yani soru bankasında hepsini çözmedim ama şöyle konu anlatımı var bunun daha doğrusu. Uzun bir konu anlatımı var. Oradan okuyorum. Ondan sonrasında şimdi bu denemeler kısmını çözüyorum. Denemelerden işte 3 tane deneme attım organik denemesi. 4, 5, 6. Ondan sonra ha bu arada önce onu göstereyim. Bugün şey yaptım ben. 2023 msü tıp basamaklı zaten önceden çözmüştüm. Daha kontrol etmedim. Birazdan kontrol edeceğim ama yani zaten hatırlıyorum açıkçası. Soruları hatırladı. Birazcık böyle <laughs> çözerken şey oldu. Ya sınav esnasında nasıl çözdüm aklıma geldi. Mesela bazı soruları sınav esnasında bayağı uğraşmıştım. Şimdi ise hani biraz mantığıma oturtmuş oldum falan. Özellikle mesela bu soruda öyle. Bu soruyu sınav esnasında çözememiştim. Bir de şu soru bir herhangi bir mantık falan kuramamıştım. Şimdi şöyle bir sayı doğrusunda 3 ile 7 arasında falan diye çekince bir şeyler fark ettim, çözdüm. Yani şimdi işte kontrol edeceğim birazdan. Ondan sonra bu şeyi aldım. Paraf'ın mor geometrisi var. Bayağı zor zaten yazıyor. İlk 20.000 isteyenler için yazıyor. Buradan yani bayağı zor bence. Kaç test çözdüm? 3 test çözdüm şöyle. 9, 10, 11 çözdüm. Gerçekten hani işlemler falan ciddi anlamda karışık. Zaten her denemede kesin yapamadığım bir soru çıkıyor. Mesela şunu yapamamışım bir. Ondan sonra işte yani gerçekten güzel sorular. Yani sevdim ben. Orijinalden falan daha zor hatta yani bence. Ondan sonra bu geçen seneden benim 3, 4, 5 AYT fizik kalmıştı. Bunu hepsini bitirememiştim. Daha doğrusu bu konular kalktığından dolayı görüntüleme cihazlarını falan işte daha çözmeye başlayacakken konular kalktığını öğrendim. Ondan sonra yani bıraktım kitabı. Şimdi bir baktım zaten bunları hepsini ben bitirmiştim. Çözeyim dedim. Kitap yani boşuna yarım kalmasın diye görüntüleme cihazlarından başladım işte. İşte buraya çözdüm. Kitabı bayağı bitirdim. Zaten çok bir şey yoktu. Şöyle modern fiziğe şey yaptım. Ondan sonra bu kadar bitti. Bunu çözmüş oldum. Sonra geometriden bir tane TYT, bir tane AYT geometri denemesi attım. AYT denemesi şöyle. Bir tane de TYT denemesi attım.
Sonrasında da bu önceden de çözüyordum. Bunun Ocak ayı galiba yoktu ama Şubat ayı var işte. Şubat ayında şey yani bilmeyenler için bu arada önceki videomu izlemeyenler için söyleyeyim. Bu paylaşım yayınlarının işte Eylül, Ekim, Ocak, Şubat falan diye her aya özel bir tane şeyi var. Dönemsel ödev fasikülleri var. Buradan işte yani genel tekrar olsun diye aslında ben çözüyorum. Önceden kalmıştım, ben 12. sınıftayken almıştım. Şu anda galiba yani internette bulamadım ben. Kalkmış olabilir ama soruları bence gayet kaliteli. Onları çözüyorum. Bu manyetizma ve manyetik indüksiyondan başladım. Zaten şu an işte transformatörler çalışıyorum. Alternatif akım ve transformatörler çözdüm. Ondan sonra kimya çözdüm. Buraları çözdüm. Biraz ben bunu geç başladım. Şubat, yani Şubat'ın ortasından sonra başladım. Biyoloji kaldı. Biyolojide çözeceğim yani buraları daha çözmedim, çözeceğim. Çözdüklerim bu kadar. Yaklaşık 10 saat falan çalıştım. Bunun üzerine işte tabletten bazı çözdüklerim var. Bir de mesela şeyi tabletten çözüyorum şu an. Tarihte özellikle tarih ve coğrafyayı bu dört dörtlükler var. Kesinlikle tavsiye ediyorum eğer tabletiniz varsa. Yoksa da zaten 12. sınıfsanız size okul dağıtıyordur muhtemelen. Bu dört dörtlükler var, bir de 3 adımlar var. Bunlar bence gerçekten güzel. Hani TYT'si de bence güzel, AYT'si de güzel. Ben bu tarihi şeyden izliyorum. Sosyal Kale'den izliyorum. Ondan sonrasında bazen kitaptan okuyorum. Özellikle inkılap kısmını kitaptan okuyorum. 12. sınıf inkılap kısmını. Ondan sonrasında bu 4 dörtlükten çözüyorum. Şimdi 4 dörtlük bitti. Full tarih 3 adımını çözmeye başladım. İşte birinci konuyu çözdüm. PDF'sini çözüyorum. Ondan sonra PDF'den AYT fen denemesi attım. Onu da şu an gösteremiyorum. Bir de ben şey yapmıştım. Hatta bazı yorumlarda falan soranlar olmuştu. Şu mesela bu soruyu bir daire içerisine alıyorum ya da bazı başka işte sadece fizikte değil her derste işte TYT fen olsun, TYT sosyal olsun, işte ne bileyim kimyada mesela burada bir tane daire içerisine almışım. Hatta şuranın altını çizmişim. Bunları işte yani ya da bunu al, şey yapıyorum, daire içerisine alıyorum. Ve fotoğraflarını çekiyorum. Tabletten hepsi fotoğrafları duruyor. Yaklaşık işte TYT'de yanlış hatırlamıyorsam 100 soru falan vardı. Fotoğrafını çekip durdum. Bakarım diye. İşte ben bunu Eylül Ekim gibi başladım. Onların hepsini şu an günde işte 20 soru tekrar olsun diye tekrar bir şey yapıyorum. Göz geçiriyorum. MSÜ'ye kadar bütün sorularıma bakmış olurum diye. Çünkü hani illaki o 100 soru içerisinden bir tane soru çıkabilir gibi geliyor. Yani çıkar diye. Buna çıkmazsa TYT'de çıkar ya da başka bir tane denemede çıkar diye. Baştan sona bir analiz edeyim dedim. Eğer gerçekten soruyu öğrendiysem sileceğim fotoğraflarını. Öğrenmediysem duracak. Bir sonrakinde tekrar bakacağım. Şimdilik yaptıklarım bu kadar. Aynı zamanda MSÜ için de birkaç tane tavsiye vereyim.
Şimdi MSÜ'de 4-5 gün kaldı. Ondan belki işte stres yapanlar oluyor olabilir. Ama zaten hani bu bir tane deneme. Hatta işte sosyal biraz kötü hazırlanmış bir tane deneme gibi bakıyorum ben biraz. Çünkü 2023'ün sosyali kolaydı ama genel olarak sosyali fazla zor bir iki tane soru çıkıyor. Yani cidden böyle çoğu kişinin yapamadığı, özellikle sayısalcıların yapamadığı bir iki tane soru çıkıyor. Yani onun dışında bir tane deneme olacak işte. Eğer üniversiteye ilk kez gireceksiniz, ilk kez bir tane deneyim yaşamış olacaksınız. Zaten yani ben girmenizi tavsiye etmiştim önceki videolarımda. İyi ki yani giriyorsanız girin kesinlikle. Hani bundan çekinmeyin. Kötü bir tane net gelebilir. Zaten hani böyle MSÜ'de kötü, yani beklediğinden kötü yapıp ondan sonrasında gerçek sınavda yükselten arkadaşlarımın çok oldu. Mesela benim ikizim Fuat da mesela MSÜ'de 2500 küsür yaptı. Ondan sonra gerçek sınavda işte ilk 1000'e girdi. 986. oldu. Ondan hani MSÜ'de böyle geldiyse işte bazı öğretmenler geliyor ya da bazı tane YouTube kanallarında da görüyorum. İşte MSÜ sıralaman X ise eğer gerçek sıralama yaklaşık 2x gelir gibi böyle şeyler oluyor ama kesinlikle öyle değil. Zaten MSÜ bu sefer daha da erken yapılacak. Hani geçen sene MSÜ Nisan'da yapılmıştı. Hatta 30 Mart'ta mı yapıldı? Mart'ın sonunda yapılmıştı. Şimdi 3 Mart'ta yapılıyor. Arada yani bir ay daha var. Hani bir ay daha net artırma imkanınız var mesela şey için, TYT'ye kadar. Ondan kesinlikle bu yani mesela kötü gelirse de moral bozmayın, iyi gelirse zaten rehavete kapılmayın. Bu gerçekten de normal her hafta girdiğiniz deneme gibi girip çıkmanız lazım kısacası. Onun dışında yani sınava girmek yani en azından bir yarım saat falan öncesinde girip de bir ortama alışmanız belki iyi olabilir. Çünkü 10 dakika öncesinden, daha doğrusu 10 dakika derken işte saat 10'dan birazcık öncesinde gelince belki stres yapabilirsiniz. Çok kalabalık gelebilir işte ya da bir ani bir şey çıkabilir. Onu tavsiye edebilirim. Sonra kodlamalarınızı gözden geçirin. Verebileceğim tavsiyeler bu kadar. Sakin olun sadece. Zaten yani sadece bir tane deneme. Ondan sonra analizlerinizi yaparsınız. Devam edersiniz. Sonrasında zaten birkaç tane daha üzerine deneme eklenmeye başlayacak. 3D denemesi, Türkiye genel denemesi var yakında. İşte bilgi sarmalı var. Ondan sonra apotemi denemeleri var. İşte bunlara girersiniz. Giderek işte netlerinize bakarsınız. Eğer heyecan yaptığınızı fark ederseniz onunla ilgili bir destek almaya başlarsınız gibi. Kısacası bunu sadece kendinizi bir denemek amacıyla, yani gerçek sınav provası amaçlı giriyorsunuz. Böyle düşünebilirsiniz. Eğer gerçekten de hedefi MSÜ'de derece yapmak olan varsa da başarılar diliyorum. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.